Ellerinize sağlık, kesenize bereket.
Aa Yeliz, Arzu Hanım arayacaktı seni iş için, aradı mı?
Aa aradı Zeynep'ciğim, aradı da uygun bir iş olduğunda haber verecek sağ olsun kendisi.
Yeliz'cim, ben de seninle bu konuyu konuşacaktım. Bir iki güne şu iş mevzusunu halletsen artık. E malum ev ev üstüne olmuyor.
Ee, haklısınız. Ben de zaten şimdi iş görüşmesi için gidiyordum. Çıkayım o zaman.
Ben de masayı toplayayım.
Ay yok canım, olur mu, ben hallederim. Biriniz okula gideceksiniz, biriniz işe.
Hiç gerek yok anneciğim. Bak biz iki dakikada hallederiz.
Aramadı mı hala?
Kim?
Ha, kim olacak Emre?
Aramadı. Aramasın da zaten.
Zeynep, yapma ama böyle. Ha, bu kadar uzatma. Bu çocuğun seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun değil mi? Tamam, anladık bir yanlış yaptı. Ama böyle surat asarak, tavır yaparak olmaz ki. Doğru düzgün konuş onunla. Anlat niye kızdığını.
Ne yapayım? Hem anlatmadım mı sanki şimdiye kadar? Neyse boş ver şimdi bunları. Hadi çıkalım, işe geç kalacaksın. Ben de çıkayım.
Erken mi işin?
Aslında öğlen başlıyor nöbetim ama evde kaldıkça içim sıkılıyor. Hocanın verdiği sunumu falan hazırlarım.
İyi hadi hazırlan da birlikte çıkalım.